Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Anın enerjisi videosu çekeceğim bugün. Kolektif olarak niyet ettiğiniz kişi sizinle alakalı hangi düşüncelerde ve duygularda bunu irdeleyeceğimiz bir açılım olacak. Hemen size karşı güncel yaklaşımı ya da size ve sürece de olabilir tabii ki buradaki durum. Yaklaşımı nedir? Hemen bir bakalım. Şimdi buradaki insan aslında kendince eşit derecede bir yaklaşım sergilemeye çalışıyor. Ama bunu yaparken hani sadece size karşı eşit olmak ya da sadece sürece ya da sadece kendini değil tüm her şeye birden. Yani hem sürece yaklaşımım dengeli ve eşit olsun ama aynı zamanda kendimin de çok hakkına girmeyeyim veya kendime de çok fazla yüklenmeyeyim. Yani kendi dengesini ve adaletini de kendine göre korumaya çalışmak iste, isteği var karşı tarafta. Sizinle de bir dengede olsun. Yani her şeyin bir dengesi olsun açısından yaklaşım tarzı güzel ve hoş, yapıcı bu kişinin. Ama hani burada bir net bir e, yaklaşım tarzı belirlemesi gerekiyor bu kişinin ya da e, bir tanesini diğerlerinden öne çıkartması gerekiyor. Ya kendine göre ya kendine göre bir denge ya da atıyorum size daha dengeli davranmak ya da belki hani süreç açısından tarafsız baktığında siz ya da kendisini ortadan çıkarttığında sadece aranızdaki etkileşim ve süreci düşündüğünde süreci dengeli götürmek de olabilir. Yani birinden birine biraz daha odaklanması gerek bu kişinin ama şu an yaklaşım tarzında pek bir odaklılık yok. Odaklanmaya çalıştığı şey hepsinin de bu üçünün de aynı anda bir dengeye gelmesi ve dengeli ele almaya çalışmak. Aynı anda iki üç şeyi aslında zihnini dengelemeye çalışıyor bu kişi. Ama en azından geçmişe kıyasla, özellikle de geçmişte, yani siz enerjiyi daha düzenli takip ettiğiniz için kendi aklınızdaki kişilerin, en azından geçmişte çok fazla bunları ele almayan bir kişi ise belki geçmişe kıyasla şu anki enerjisinin daha sağlıklı bir hale gelmeye başladığı yorumu yapılabilir. Ama şu anda hala bu kişinin yaklaşım tarzında bir takım eksiklikler var. Ee, az önce anlattığım gibi. Şimdi bu durumu biraz daha açmaya çalışalım bakalım. Şimdi bu insan sizi çok sabırlı, çok eksiksiz, kendi içinde tam ve bütün, sakin, ihtiyatlı, hatta belki tecrübeli, olgun görüyor olabilir. Ve siz böyle olduğunuz için yeri geldiğinde geri planda durup yeri geldiğinde aktif oluyor olabilirsiniz. Yani bu insana göre siz ne çok ön planda, hani o anda ön planda olmaması gereken bir yerde sürekli kendini öne çıkaran bir de değilsiniz.
Ee, ama diyelim ki e, sizin o anda bir şey söylemeniz, bir şey yapmanız, bir fikir belirtmeniz gerekti. Bunda da e, hani yersiz bir biçimde geri planda kalmayan ama yani geri planda kalmanız gerekiyorsa ya da o anda sizin süreçte aktif olmamanız gerekiyorsa veya o anda sizin için süreçte aktif olunacak bir imkan, şart, koşul, yer, zaman yoksa da bulunduğunuz yerde kendi ağırlığınız ve sakinliğinize kalabilen birisiniz. Şimdi bu insan bu anlamda kendini de size benzetmek istiyor. Hani az önce demiştim ya, kendini de dengelemek istiyor diye. Buradaki dengelemeden kastım sizin gibi sürece adapta, adaptasyon geçirmesi, adapte olması. Bugün biraz zor konuşuyorum, kusura bakmayın. E, adaptasyonla alakalı bir dengelenme istiyor kendisi adına. Yani kendi davranışlarına bakıyor olabilir. Bir de sizin davranışlarınıza ya da işte ne kadar aktifsiniz, ne kadar pasifsiniz buna bakıyor olabilir. Ve diyordur ki ya karşımdaki insan gerçekten de süreçle, koşullarla aslında uyumlu gittiğini görüyorum. Ama kendisi belki aktif olacağı yerde pasif oluyor. Belki biraz daha pasif kalması gereken yerde aktif olmaya çalışıyor. Yani tam tersi de olabilir. Örnek vermek için söylüyorum. Burada o yüzden kendini herhangi bir romantik ilişki süreci ya da herhangi bir etkileşim sürecinde öncelikle biraz daha dengeli hale getirmeye çalışıyor. Bunun yanında ikinci işte ekstra olarak da sizinle de daha kendini dengeli hale getirmek. Yani atıyorum siz daha sakinken onun da daha sakin olması ama siz daha aktif hareketliyken kendisinin de o aktifliği hareketliliği gösterebiliyor olması. Belki sizin ilişki dinamiğinizde siz bazen çok heveslisiniz. Siz hevesliyken bu insan pasif, ortada yok. Veya belki bazen bu insan daha canlı, daha istekli, aktif. E bu sefer de siz belki aradan çok zaman geçti deyip pasifsiniz. Yani böyle bir şey de söz konusu olabilir. O yüzden hem süreçle kendisinin uyumunu sağlamak, sizin gibi sürece uyumlu hareket etmek istemek, hem de bunu yaptığında zaten bunun yan getireceği bir getirisi olarak da sizinle daha dengeli, eşgüdüm olarak hareket edebiliyor olmak ve günün sonunda hani bu süreç biraz daha dengelensin, birbirimizi daha iyi tamamlayabiliyor, anlayabiliyor olalım noktasında bir düşünce geliştiriyor şu anda kişi. Peki bunun için ne yapıyor veya ne yapmayı düşünüyor bakalım. Değnek dörtlüsü geldi. Yani şimdi burada zaten bir dengeden, bir senkronize olmaktan bahsettik aslında. Hani bu tam da tamamen de akılla mantıkla yapılacak bir şey değil. Yani burada birbirinize enerjisel, frekanssal, aynı anda hareket etmek, aynı anda işte aktif olmak, aynı anda pasif olmak gibi temalardan bahsettik. Yani burada bir senkronizasyon gerçekleşmesi gerekiyor ve cevap olarak da bir değnek dörtlüsü kartı gelmiş. Tamamen bize zaten uyumu ve ahengi anlatan bir kart.
Bu insan bunun için sizle daha sık bir araya gelmeyi düşünüyor ve planlıyor olabilir. Ya da bir araya geliyorsanız da hani değnek dörtlüsünde şu vardır. Hani ortak hobilerin olması, uyumlu zaman geçirmek, harmoni yakalamak. E, gerçekten ortak zevkleriniz varsa belki bunların üzerine yoğunlaşmak. Yani buluşuyoruz ama boşa buluşmayalım. İşte ikimiz için ikimizin de ortak kültürü, ortak entelektüel yapısı, ortak inanışlarını içeren belki işte aktivitelerle bir araya gelelim. Ya da işte bir araya gelmiyorsanız da bir şekilde ortak hobiler açısından ortak zaman geçirme ve ikinizin de sevdiği şeyler ya da sevebileceği şeyler açısından bir araya gelmeye çalışalım. Yani çok imkansızsa bir araya gelmeniz, ülkeler, mesafeler vesaire varsa bu sosyal medya aracılığıyla bile olsa sohbet ve konuşmalarımız esnasında uyumlu olduğumuz noktaları yakalayalım. Ya da uyumlu olduğumuz noktaları büyütmeye, genişletmeye çalışalım. Yani senkronizasyon, ikiniz arasındaki o titreşim frekansının biraz daha uyumunu yakalamak. Bunun için bunu yapmayı düşünüyor gibi gözüküyor bu kişi. Şimdi ben şimdi bir de sizinle ilgili düşünce duygularına bakacağım ayrı olarak. Sizi gerçekten oldukça etkileyici buluyor bu insan ve bence kesinlikle bugünün de hani açılımın da yani konseptiyle beraber sizi en çok etkileyici bulduğu yanlarınızdan, evet dış görünüşünüz, iletişim tarzınız vesaire bu kişiyi etkiliyor. Ama şu anda hani en çok neyimden etkileniyor açılımı olsaydı mesela bu, kesinlikle süreçleri, olayları, durumları çok iyi idare edebildiğinizi ve çok iyi uyum sağlayabildiğinizi düşünüyor. Yani uyum sağlayabilme yeteneğiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da o anda uyum sağlama amacınız, niyetiniz olmasa bile bir şekilde e, süreçleri götürüyorsunuz. Ya siz ona uyum sağlıyorsunuz ya süreçleri kendiniz uyduruyorsunuz. Hani burada nasıl yaptığınızın da aslında pek bir önemi yok. Ama idare edebilmek teması var burada açıkçası. Olaylarla, koşullarla savaşabilmek, idare edebilmek, üstesinden gelebilmek. Ya kendim uyarım ya süreci uydururum ama bir şekilde götürürüm, idare ederim. Yani gemimi yürütürüm. Biraz sizi böyle gördüğü ya da bu alanlarda güçlü gördüğünü söyleyebiliriz bu kişinin. Çok fazla kendi merkezinizde de olabilirsiniz. Yani özellikle bu insanla çok ilgilenmiyor olabilirsiniz son zamanlarda. Daha çok böyle meditasyon, hobiler, kendi yetenek alanlarınız vesaire.
Hani sanki bunlara yönelmiş bir haliniz var. Hatta e, bazılarınız genellik, genel, genel yaşam içerisinde zaten böyle olabilir. Yani bu özellikle son zamanlara özel bir şey değil de hani sizin genel yaşam tarzınız zaten hani illaki böyle kendinizin bir hobisi ya da ne bileyim ilgilenmeyi sevdiği bir şey. Bu tek başına yalnız kalmak da olabilir, meditasyon yapmak da olabilir. Birkaç saat yalnız kalmak olabilir dediğim gibi ya da gerçekten sanatsal bir aktivite de olabilir. Yani genelde zaten böyle yaşayan biri de olabilirsiniz. Ya da son zamanlarda sizin aslında daha çok bunlara yöneldiğinizi, e, çevrenizle ve kendinizle bir barışık olduğunuzu düşünüyor gibi gözüküyor bu kişi. Tüm bu denge arayışları bence işte bu düşüncelerin de arkasından çıkıyor gibi gözüküyor. Duygularına biraz daha yoğunlaşalım. Şimdi duygularında sizin duygularınızı koruduğunu düşünüyor ama aslında kendisi de bunu yapıyor arkadaşlar. Burada bu kişi bunun pek farkında değil veya çok bu açıdan bakmak işine gelmiyor. Yani size diyor ki ben aslında onunla duygusal bir yakınlık kurmak ya da işte yarım kalmış bir duygu varsa veya duygular tam açılamadı, yarım yamalak bir şey oldu gibi bir şey olduysa yani. O duyguları biraz daha tamamlamak ya da biraz daha tamamını erdirmek, biraz daha netleştirmek belki isterim. Duygularını hiç açmayanlar varsa hani bu açmak da olabilir. Ama sizin bu anlamda çok kendini koruyan, kendi sınırlarını çok koruyan, ne istediğini çünkü çok iyi bildiği için ya da ne istemediğini, kendini çok iyi koruyan bir enerjide olduğunuzu ve bunun o yüzden pek mümkün görmediğini, pek de mümkün hissetmediğini, öngöremediğini, yani böyle bir hissiyat içerisine giremediğini iddia ediyor karşı taraf. Ama aslında kendisinin de bazı açılamadığı koruma kalkanları var. Çünkü kendisi de aslında mutsuz olmaktan korkan, çekinen bir birey gibi gözüküyor. E, hatta işte benim de kendi hayatımda mutlu olduğum, yapmaktan keyif aldığım şeyler var. Hatta ben de bireyselim vesaire vesaire diyor olabilir. Daha çok sizi böyle görüyor. Sizi böyle gördüğü için, siz böyle olduğunuz için zaten devamını nasıl getirebiliriz duygusal konular ya da işte biraz daha duygusal yakınlık kurmak söz konusuysa atıyorum. Hani bu kadarını kurabildik. Bundan daha fazlasını kurabileceğimizi sanmıyorum. Veya işte çok açamadık zaten. Açılamadık duygusal anlamda ya da enerji anlamında birbirimize, kendimize. Ya da açtığımız kadarıyla yani daha fazlası ne kadar olabilir? Şu an pek öngöremiyorum, hissedemiyorum hissel anlamda e, gibi bir hissiyatı var bu kişinin. Yani kişisel duygusundan daha çok bunu anlatmak istedi karşı taraf. Tekrar soralım, bu noktada kendi duygusu ne durumda? Zaten verdiği cevap bile biraz kaçamak bir cevap oldu.
Bu insanın sizinle birlikte olma, tam bir birliktelik isteği var ve bunu kabul edemiyor şu anda arkadaşlar. Yani diyor ki işte evet dengeye gelmek istiyorum, onun gibi dengeli olmak istiyorum, onunla dengeli olmak istiyorum, işte onunla uyumlu olmak istiyorum vesaire ama bunların tüm bu düşüncelerin arkasında aslında bu insan tam beraberlik duygusunu yaşamak istiyor. Belki daha önce bunu hiç yaşamamış ya da tercih etmemiş olabilir. Hani kupa ikilisi tam birliktelik, yani duygusal da, mantık olarak da, ruhen de bir insanla birlikte olmak. Yani bir kişiyle birlikte olup işte kalbinin başka yerde olması, aklının başka yerde olması ya da işte birlikteyiz ama hiç ortak bir şey yapmıyoruz. Yani adı sadece beraberlik gibi değil. Gerçekten de bir kişiyle, bir kadın ve bir erkek, yani birbirinden farklı iki insan olarak tam bir ilişki içerisinde iki tarafında her şeyini ortaya koyarak, kendini vererek daha doğrusu diyeyim. Tam bir ilişki içerisinde olması, e, yani bunu hissettiriyorsunuz bu kişiye. Kalbinde, derinlerde bu var. Bunu deneyimlemek istiyor ancak bunu kendinden de saklamaya çalışan bir insan var. Hafiften farkındaysa da gerçekten bu, bu kişiye hani düşüncesi bile çok ağır ve çok zor geliyor olabilir. Yani kalbini, duygunu, işte mantığını odaklayacaksın, işte vereceksin. Dağınıklı olan birisi de belki o dağınıklığından çıkacak. İşte düzensiz birisi de belki düzensizliğini bırakacak. Ya da işte süreksiz, istikrarsız birisi o istikrarsızlıktan çıkacak. Yani düşüncesi bile aslında bu kişiyi yoruyor. Ama içeride bir yerlerde de bunu deneyimlemek isteyen biri var aynı zamanda. Ve duyguları nedir diye ilk etapta sorduğumuzda ilk savunma kalkanı hemen bu kişinin, ya karşımdaki insan da zaten bireysel bir insan, işte karşımdaki insan da zaten koruma kalkanları olan, kalbini çok açmayan bir insan. Zaten hani o da çok açmaz, o zaman nasıl olacak ki falan gibi bu kişinin bir koruma kalkanı ama kendi yaratmış olduğu bir koruma kalkanı diyebiliriz. Bence bu insana biraz daha zaman ve süre vermelisiniz. Çünkü kendi içinde bir yerlerde o birliktelik dediği, dediğimiz olayı, ama gerçek birliktelik dediğimiz olayı yaşamak isteyen bir kişi var orada. Bunun kendi kendine çıkmasına bence biraz müsaade etmeniz gerekiyor. Veya bu insanın kendi bir kabulleniş süreci olacaktır belki, bilemiyorum. Kendindeki bu isteğini. Bu anlamda size bir tavsiye kartı alalım. Evet, siz zaten birçok şey yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Yani sizin şu anda hani bu insanla bir ilişki yaşamaya çalışmak için ya da bu insanın bir şeyleri fark ettirmeye çalışmak için yapmanız gereken bir şey yok. Ha, yapmak isteseniz birçok şey yapabilir bir enerjiniz var. Ama bu demek değil ki her şeyi yapmanız gerekiyor. Burada biraz daha özgür enerjilerde kalıp, bağımsız enerjilerde kalıp kendi kendinizin bu yapabilme, birçok şeyi halledebilme potansiyelinizi belki kendi hayatınızda, belki gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanlar üzerinde kullanıp Biraz daha bence zamana bırakmalı, biraz daha bağımsız kalmalısınız. Zaten siz böyle yaparsanız bu anlamda sistemden size yardım gelecek. Yani ben zaten yapabiliyorum, dur şu işe bir el atayım, işte e, bu insanı oradan bir çıkartayım ya da bu insanla beraber olma isteğini bir meydana çıkartmaya çalışayım gibi. Siz böyle el atarsanız ters tepebilir ya da ters tepmez, tepmese bile daha böyle hani uzun yoldan hep çaba sarf ederek bir şey yapmış olursunuz. Biraz da kendinizi buna alıştırmış olabilirsiniz yani. Madem ben yapabiliyorum veya madem yapabileceğim, hani çok çaba sarf etsem de uzun yoldan da gitsem gene yapayım. Ama bence burada bu sefer kendinizi de ve sistemi de belki de bu insanı da şaşırtıp yapabilecek bir şey bile olsa şu anda bu sizin için bunu serbest bırakmanız, yapmamanız, hatta böyle yaparsanız da belki daha çok bu konuda yardım alacağınız. Yani sizin bu sefer daha çok yardım alan, işe kolaylaşan taraf e, olacağınızın da bir ince mesajı var burada diyebilirim. Böyle bir mesaj geldi. Bugün sanki çok karışık anlatıyormuşum gibi veya bir şeyi çok düz anlatmaktansa tersten anlatıyormuş gibi hissediyorum. Niye böyle olduğunu hiç bilmiyorum gerçekten. Karşı tarafın enerjisiyle alakalı olabilir. Kişiden birkaç mesaj da alalım. Evet, engelleri aşıp e, geleceğim diyor. Engel dediği şu an kendi kendine e, koruma kalkanları ve engellemesi. Bakın bir şeyleri feda etmek gerektiğini bu kişi de biliyor. Yani bu feda etmekten kastım yalnız bu açılımda böyle dış engeller, işte taviz verilmesi gereken kişiler, konular, durumlar vesaire değil. Yani aşk yaşamak istiyorsan, beraberlik yaşamak istiyorsan kendinle alakalı belki de aşamadığın duvarlarını ya da kendinle alakalı işte belki koruma kalkanlarını, belki zayıflıklı bir şeyleri terk etmen gerekiyor. Bir şeylerden ödün vermen gerekiyor ama bu kişinin kendisiyle ilgili şeyler. Ve bence bu insanın bu anlamda da gerçekten dediğim gibi bir süreci söz konusu olabilir. Burada bu insanın size ihtiyacı var. Gerçekten de derinlerde bir yerde bir ihtiyaçlılık da var. E, dilek de olabilir. Yani birbirinizi dilemiş ya da birbirinizle bir şeyler paylaşma, yaşamayı dilemiş veya diliyor da olabilirsiniz. Ya burada birbirinizle bir bağlantı, bir yakınlık var. Ama şu anda hani e, iki tarafta da ben şey enerjisi görmüyorum. Yani böyle romantik aşk, televizyonlardaki, dizilerdeki gibi böyle aşkın sadece romantize, fantezi boyutu değil de hani gerçekten de daha gerçekçi şeylerle iki tarafta sanki kendi hayatında kendi bu konu üzerindeki düşünce ve duygularına odaklanmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Ama belki de böyle bir süreç yaşanması gerekiyordur dediğim gibi. Yani toparlayacak olursam açılımı, anın enerjisinde bu insan size karşı Aslında aktif ama direkt olarak sizinle bağlantılı bir aktivasyondan ziyade e, sizi ve bu konuları kendi bağlantısı, kendi üzerinden düşünme ve değerlendirme aşamasında diyebiliriz. E, bu an enerjisi bize bu bilgileri aktardı arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.